Sayın e, Sevda Hanım'a bizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdığı için öncelikle teşekkür eder ve hoş geldiniz diyorum. Değerli basın, değerli basın mensupları, sizler de aynı şekilde, tüm Tokat halkı sizler de aynı şekilde maalesef mağduriyetimizi bizzat canlı olarak sizler de yaşadınız. Burada gerçekten bizler çok zor durumdayız. Şu an size okuyacağım metni e, dinlemenizi istiyorum. Gerçekten bize ses vermenizi istiyorum. Biz Şık Makas'ta çalışan işçileriz. Daha doğrusu mağdurlarız. Bu açıklamayı Tokat Şık Makas işçileri olarak ama tüm Tokat halkı adına yapıyoruz. Çünkü Şık Makas fabrikası patronu binlerce işçiyi ailemizle birlikte o binlerce Tokatlıyı mağdur etti. Şık Makas fabrikasının patronunun tüm Tokat halkını nasıl, nasıl mağdur ettiğini size anlatacağız. Biz Tokat'a dev yatırım, Tokat'taki istihdam sorununu çözecek proje diye duyurularak iki bin on beşte üretime başlayan Şık Makas fabrikasında yıllarca çalıştık. Kurulduğu günden beri bu fabrikada çalışan işçiler var aramızda. Tokat'a dev yatırım diye duyurulan, duyurulan bu fabrika Tokat halkına dev bir darbe vurdu. Bu fabrikanın patronu binlerce işçinin ve ailesinin alacaklarına, haklarına çöktü. Şöyle, bu fabrika Tokat'a geldiğinde Çorlu ve Mısır'daki fabrikaları üretimi devam ediyordu. Tokat'taki fabrikası devlet teşviği ve desteğiyle neredeyse sıfır maliyete kuruldu. Zara, Levi's, H and M, Jack Jones gibi uluslararası hazır giyim devletlerine, devlerine üretim yapıyordu. Fabrika Tokat'a geldiğinde vali, vali patronu makamında ağırladı. Üretime başlayıp işleri yoluna sokunca patron fabrikayı büyütme kararı aldı. Yeni tesis kurarken de vali patronla birlikte kurban kesti. Tekstil sektörünün yanında enerji, tekni-, teknoloji, gayrimenkul alanlarına yatırım yaptı. Var olan yatırımlarını daha da fazla büyüttü.